Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle 2023 Şubat ayında Terazi Burcu kadınlarını hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Hangi konularda bize ışık tutacak? Neleri yapıp neleri yapmayacağımızı söyleyecek? Bunları yorumlayacağım sizler için. 6 tane farklı destemiz var. Dilerseniz haydi gelin hep beraber başlayalım. İlk olarak enerji kartlarından bir tane alıyorum. Şu mumu şöyle alayım. Sanki <laughs> bir şey yaptı gibi geldi bana ama neyse. Galiba perdeyi de yaktık burada. <laughs> Buradan bir tane aldım. Daha fazla evi yakmadan ben şunu şu tarafa alayım arkadaşlar. Evet. Başıma iş gelmeden. <laughs> Hatta sevgililerimizi de şöyle alalım. Evet sevgili arkadaşlar, biz başlayalım bakalım. Şöyle şunları şuraya alsam şuraya sığarlar mı diye bakıyorum ama şöyle sığdırdık sanırım. Evet, bakalım Şubat 2023'te Osho bize ne söylemiş? Cehennemin kapıları mı? Wow, cehennemin kapıları açılmış sevgili arkadaşlar. Hemen buna bir tane kart koyalım. Cehennemin kapıları neden açılmış?
En büyük mucize. Bir ipucu daha. Başkalaşım, büyük bir değişim dönüşüm sizi bekliyor. Hadi bakalım, çok güzel bir değişim dönüşüm olsun. Bakalım hangi gezegenin enerjisi altındasınız? Lilith. Evet, cehennemin kapılarının açılmasından belliydi. Peki, bilinçaltındaki korkular, karanlık yanlarımız, bastırılmış intikam duygusu, gizli arzular. Aman aman, nasıl bir şey oldu bu böyle? Neyse bakalım şimdi içeriğimizde neler varmış. Çok güzel. 22 numarayla Yin ve Yang enerjisi, takdir ve romantizm kapısı mükemmel. Pusula çok güzel bir karttır. Zindan yanına gelmesi güzel oldu. Ve savrulmak. Peki. Evet. Şimdi Şubat ayı birazcık sizin için zorlayacak gibi görünüyor ama hiç merak etmeyin. Bunlar sadece Şubat'ın 22'sine kadar olacak olan şeyler. Şubat'ın 22'sinde dengeye geliyorsunuz. Eril dişil dengenize kavuşmuş olacaksınız. Takdir edileceksiniz. Hiç üzülmeyin, hiç sıkılmayın, hiç kendinize sıkmayın sevgili arkadaşlarım. Her şey çok güzel bir şekilde ilerliyor aslında. Her şey olması gerektiği gibi gidiyor hayatımızda. Şimdi bir şey olacak ve siz bir konuda bir savrulma yaşayacaksınız. Ondan dolayı da burada bilinçaltınızdaki korkularınız meydana gelecek. Onlar ortaya çıkacak. Karanlık yanlarımız, bastırılmış intikam duygusu. Yani birazcık böyle öç almak isteyebilirsiniz, intikam almak isteyebilirsiniz bazı şeylerden. Çok haklısınız çünkü çok canınız yanan olaylar olmuş veyahut da olacak olabilir. Sizin bu yönünüzü ortaya çıkartacak bir olaylar meydana gelecek ama siz çok bilge bir insansınız. Bunu sakın unutmayın. Her ne kadar boşlukta da hissetseniz, boşlukta olduğunuzu düşündüğünüz zamanlarınız olsa bile bu bilgeliği asla unutmayın sevgili arkadaşlar. Bu bilgelik çok önemli bir şeydir aslında. Haddinizi bilirsiniz. Nerede susup nerede konuşmanız gerektiğinizi çok iyi bilirsiniz. Nerede ne tepki vereceğinizi çok iyi bilirsiniz. Bilgelik çok güzel bir erdemdir. Yani herkese de nasip olmaz aslında. Pekala, şimdi şöyle bir durum var. Siz ya evlenmekten vazgeçeceksiniz, konumuz bu, ya da bir ev almaktan vazgeçeceksiniz. Söz, nişan, düğün, bundan vazgeçilecek olabilir. Veyahut da karşı taraf vazgeçebilir. Veyahut da halihazırda evlisinizdir. Bir ev almak istemişsinizdir fakat alamayacaksınızdır. Bu fikirden vazgeçeceksinizdir sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii ki ben buradaki durumu çok merak ettim.
Şimdi vazgeçilecek ama ayın 22'sinde tekrardan gündeme gelebilir sevgili arkadaşlarım. Koskoca bir ayımız var. Şubat ayı. Tam 30 gün. Pardon, tam 30 gün değil tabii ki. <laughs> Şimdi ister ev konusu, ev alma konusu veyahut da evden eve taşınma konusu olsun. Bir kiralık eve geçme belki isteğiniz vardı. Belki de artık kirada oturuyordunuz. Kendi evinize geçmek istediniz. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Burada bir engelle karşılaşacaksınız. O yüzden bu konuda sizi çok böyle tedirgin edecek bazı durumlar meydana gelecek. Bu engelin içeriğini bana açar mısın dediğimde ise elinizi kolunuzu bağlayan bir durumun olduğunu söylüyor. Hatta gözünüzü bile bağlayan bir durum olduğunu söylüyor derken evet, partnerinizden hiç ummadığınız bir durumla karşılaşabilirsiniz. Burada sizi uyarıyor kartlarımız. Bir kupa kralı iken bir kupa prensine, yani statüsünü düşürecek. Yani birazcık daha mı ertelesek biz bu işi diyecek olabilir. Evlilik olabilir bu iş. Söz, nişan, düğün isteme olabilir. Bunlar olabilir. Bunu birazcık daha mı ertelesek acaba diyebilir size. Veyahut da hali hazırda evliyseniz de eve taşınma konularını, ev alma konularını acaba ileri bir tarihe mi atsak? Hani daha sonra mı düşünsek bunları diyebilir. Ama siz bu işi komple değiştirip dönüştürmek isteyeceksiniz. Hayır diyeceksiniz siz buna. Konu her neyse sevgili arkadaşlar. Sizi dinleyecek mi? Elbette ki dinleyecek. Dinlemek zorunda ama şöyle de bir durum var. Siz bu kişiyle hali hazırda evli olabilirsiniz. Evlilik konusunda tekrardan hemfikir olacak olabilirsiniz. Kendisi toprak grubu bir erkeğe benziyor. Olmaya da bilir. Onun gibi etkileri gösteriyor olabilir. Yani sanki boğa, başak ve oğlak erkeğiymiş gibi size kendisini gösteriyor olabilir. Davranışlarına bu yansımış olabilir. Yani biraz böyle tılsım şövalyesi en hareketsiz şövalyedir. Bir de burada bize şeyi söyler. Önemli bir maddi problemden bahseder. Belki de onu tutan, onu böyle hareketsiz bırakan buydu. Belki de hani daha sonraya erteleyelim diyeceği durum da bundan kaynaklıydı. O yüzden yani ama istemediğinden değil. Ayrı bir eve çıkmayı veyahut da sizinle evlenmek istemediğinden çok istiyor. Gerçekten çok istiyor. Ve sadece bu dönemde birazcık durması gerektiğini düşünmüş.
Hep erkekler düşünürler böyle bir şeyleri, hep kendi kendilerine iki kişilik karar almaları gerekirken hep her zaman böyle kendileri karar alıp ve kendileri olayları gerçekleştirmeye çalışırlar. Bizi de sıkan, üzen, delirten, çıldırtan bu oluyor genelde, biliyorum. Çok haklısınız. Peki, siz bilge bir bayansınız. Bunu sakın unutmayın. Siz aklınızı kullanacaksınız. Yani bilinçaltınızdaki korkular elbette ki hani dışarı çıkabilir, su üstüne çıkabilir ama karanlık yanlarınızı çıkartmamaya özen gösterin. Çünkü gereksiz, gerek yok. Bu kadar olmayın yani, onu demek istiyorum. Peki. Birdenbire savruldunuz. O ilahi adalet geldi. Daha ne gelsin sevgili arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hiç, hiç, hiç. Asla. Güveniniz sonsuz olsun. Biraz kendinizi... Evet. Bu dönemde hani böyle bir savrulma anı yaşarsanız Şubat ayında sizi sinirlendirecek, kızdıracak, karar vermekte sizi zorlayacak durumlar meydana gelirse eğer kendinizi dinlendirmeye almak zorundasınız. Hemen karar vermeyin, hemen atılmayın, hemen olaylara atlamayın sevgili arkadaşlar. Ailenizden destek alacağınız bir dönemdesiniz. Hiç hiç merak etmeyin, kötü hiçbir şey yok. Sadece anlık olarak bu tarz olabilir. Evet, bakın burada bir maddi sıkıntıdan bahsediyor. Bir anda maddi durumu iyiyken maddi şeye düşecek ve aslında bu olay onu da çok tedirgin ediyor. Çok böyle bu aralar sabırsız enerjilerde olabilir aklınızdaki kişiler. Çabuk sıkılan enerjilerde olabilirler. Biraz daha böyle tedirgin hallerde olabilirler. Hani sanki bir şey olacakmış gibi davranıyor olabilirler. Siz de buna mana veremiyorsunuzdur. Aklında son derece her zaman düşündüğü o maddi sıkıntı bir anda çöküş. Belki bir borç verdi, borcun karşılığını, verdiği borcu alamadı. Alamadığı için de kendisi de bu duruma düşmüş olabilir sevgili arkadaşlarım. Pekala. Ne soralım?
Evet, kesinlikle aşk hayatınızla alakalıymış sevgili arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bunu aşk hayatınızı iyileştirebilmeniz için şimdiye kadar hiç yapmadığınız bir şey yapmanız gerekebilir. Bir araya gelmek adına göç etme durumunuz söz konusu olabilir. Dileklerinize kavuşacaksınız, hiç merak etmeyin. Aranızda bazı farklılıklar olabilir. Bazı kültür farklılığı, yaşam farklılığı, işte sosyal çevre farklılığı, bu tarz şeyler de olabilir. Bunlar da sizi böyle yıldıracak olabilir. Farklı gelecek olabilir. Sizin durumunuz daha iyi görünüyor ondan, maddi manevi. Belki onun durumu, belki onun aile yapısı sizden farklıdır, eğitimi farklıdır. Atıyorum siz belki doktora yaptınız ama o ortaokul mezunudur. Hani böyle uçuk bir örnek verdim ama siz benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Pekala, o zaman haydi gelin sorularımızı soralım. Bir işi olmayan terazi burcu kadını arkadaşlarımın Şubat 2023'ü, o güneşler doğdu. İşe giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. İçiniz ısınıyor, içiniz <laughs> sıcak bir ortamda da böyle sıcak bir yerde de böyle işe girecek <laughs> olabilirsiniz. Nedense böyle kafe tarzı, restoran tarzı bir yer gibi geldi bana. Sıcak bir yer böyle <laughs> fırın gibi mesela. <laughs> Bir işi olanlar ise bir duraksama dönemindesiniz. Çok çalışmışsınız, artık emeklerinizin karşılığını istiyorsunuz ama bir türlü alamamışsınız. Böyle bir bağlılık var, bir bağlantı. İşinize çok bağlısınız, bağımlısınız her şeyden önce. Kopmayı da hiç düşünmüyorsunuz. Sadece emeğinizin karşılığını almak istiyorsunuz ama birazcık sanki dinlenmeye de ihtiyacınız var. Belki de kendinizi dinlenmeye almış da olabilirsiniz. İlişkisi olmayanlar için çok güzel bir dönem geliyor. Büyücü kartıyla birlikte birçok şeyi iyileştireceksiniz. Hem mental olarak hem de fiziksel olarak kendinize çok bakacağınız, çok böyle kendinizi donatacağınız bir dönemde olacaksınız ve elbette ki bir hafta, 10 gün, en fazla bir ayın sonunda, yani Şubat ayın sonunda bir aşk ilişkisine başlayabilme ihtimaliniz çok fazla görünüyor. Bir ilişkisi olanlar ise çok güzel somut bir adım atacaksınız. Sevdiğinize karşı ilişkiniz bir üst seviyeye taşınabilir. Söz, nişan, düğün isteme, bu tarz bunlara bile gidecek olabilirsiniz. Evli olanlar için ise kendinizi çok bitik, bitkin hissediyorsunuz. Parasal konulardan dolayı yıldızınızın çok düşük olduğu görünüyor. Kendinize lütfen bu kadar eziyet etmeyiniz sevgili arkadaşlar. Belki de eşinizin beklediği bir yerden bir para var. Belki sizin beklediğiniz bir paranız var. Ama tükenmiş hissediyorsunuz kendinizi.
Bu ayın sonunda ne olur? Oo, çok böyle pişmanlık enerjisinde olacaksınız gibi geliyor. Böyle hayal kırıklığı. Ama bir şeyleri de öğreneceksiniz. Eskilerden bir şeyleri öğreneceksiniz ve bu sizin için çok mutluluk verici olacak. Hiç merak etmeyin. Ayın sonuna doğru etkiler yavaşlayacak. Son haftası özellikle ayın 25'inden sonra kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü 22'sinde dengeye geleceksiniz. Sakın unutmayın. 25'inden sonra, yani 3 gün sonrasında da daha güzel hissetmeye başlayacaksınız kendinizi sevgili arkadaşlar. Platonik olan sevgili arkadaşlarım, yine bir ikilem içerisindesiniz. Ona açılmalı mı açılmamalı mısınız diye hemen soruyorum. Bir çözüm getireceksiniz bu işe. Bu kişi bir yerden gelecek olabilir mi acaba sevgili arkadaşlar? Eğer öyleyse onunla görüşebilme imkanınız var. Sanki onu karşılamaya gidebilirsiniz gibi geliyor bana. Ve sizi de görmek istermiş gibi geliyor. Pek de karşılıksız bir aşka da benzemiyor açıkçası. Peki ex partnerini bekleyenler, o harika, bakın kupa şövalyesi geliyor. Geliyor gelmekte olan sevgili arkadaşlar, size teklifle geliyor. Hiç merak etmeyin, üzülmeyin, her şey çok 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 mükemmel olacak. Sevgisiyle, duygusuyla geliyor. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi sevgili arkadaşlarım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız benim güzel enerjilerim sizlere daha çabuk geçecektir. Bunu sakın unutmayın. Yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Şubat 2023'ün yorumunu yaptık. Mart 2023'te görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, aşkla kalın. Kendinizi üzmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm sevgili arkadaşlarım.